Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Altcoinrookie YouTube kanalından Cryptoloss. Bugün sizlerle birlikte Ninja Swap projesini inceleyeceğiz. Başlamadan önce bu ve buna benzer içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Dilerseniz şimdi Ninja Swap projesi neymiş, nasıl çalışıyormuş, buna bir göz atalım. Ninjaswap CoinGecko'da listeli. Buradan kontrol edebilirsiniz verilerini. Maksimum arzı 3 milyon 800 bin. Buradan gerekli bağlantılara gidebilirsiniz. Gelin bir Twitter'larını ziyaret edelim. Twitter'larında 11.000 takipçiye sahipler. Dilerseniz Ninja Swap'ın kendi Telegram gruplarına da bakabilirsiniz. Şimdi siteye gidelim hep birlikte. Bu projenin en çok dikkatimi çeken özelliklerinden biri otomatik minting sistemiyle çalışması. Yani BNB stake ederek token'ı elde edebiliyorsunuz, Ninja token'ını. Bakın burada da anlık fiyatı yazıyor. Projenin birçok özelliği bulunmakta. Bakın burada DEX, Farm, Stake, Bounty, Amo, Cake Airdrop, Ninja Starter diye de ön satış platformları bulunmakta. API ve GitHub'larını kontrol edebilirsiniz. One Pager sayfasında Türkçe olarak projenin ne iş yaptığını adım adım anlatmışlar. Binance Smart Chain ağında AMO ayrıcalıklarına sahip, piyasaya adil giriş yapan bir DEX platformu. DEX merkeziyetsiz borsalara denir. Geliştirilen ekip için token yok, vesting yok. Projeye genel bakış panelinde Ninjaswap, BEP20 tokenların swap, farm, stake işlemleri yapabildiği bir DEX platformudur. Bilinen Uniswap, AMM temellerini takip eder. Burada AMM Automatic Market Maker anlamına gelir. Şöyle özetleyecek olursak, herhangi bir merkeze ihtiyaç duymadan merkeziyetsiz bir şekilde alıcı ve satıcının buluşup ürünün fiyatının belirlendiği ve takas işleminin gerçekleştiği sistemlere deniyor. Dilerseniz de şu makaleyi açıklama kısmına bırakacağım. AMM'in ne olduğunu daha detaylı öğrenebilirsiniz. Ninja Swap'ın temellerine baktığımızda Ninja ismini neden aldıklarını ve yapmak istediklerini hikayeleştirerek anlatmışlar. Bir ninja gizlilik içindedir ve kendini savunmasını iyi bilir. Ninja felsefesiyle harmanlanan blok zinciri kültürü Ninja Swap protokolünde buluşuyor. Bir ninjanın akıl hocası yoktur. Ninja yeterince bilgedir. Burada merkeziyetsiz olduklarına değinmişler. Tıpkı Ninja Swap Dex gibi. Bu DEX'leri, farmları, stake'leri hepsini tek tek anlatacağım. Bir ninja paylaşmayı sever. Tıpkı Bounty programı gibi. Ninja Swap'ın Bounty programı da var aynı zamanda. Bounty de airdrop gibi sistem size belirli bir şart sunar. O şartı yerine getirenler Bounty'den, airdrop'tan pay alır. Amo'da bulunan referans sistemi gibi 4 bir ninja emeğe saygı duyar. Tıpkı cake sahiplerine düşürülen airdrop gibi. Bir ninja gerektiği kadar över ve asla pes etmez. Tıpkı Amo gibi. Bir ninja başarılarını ve hatalarını paylaşır. İnandığı şey doğrultusunda ilerler. Tıpkı Ninja IFO gibi. Bu IFO şu demek: Initial Farm Offering. Yani Farm yaparak ön satışa katılmak diyebiliriz. Size ilk başta da bahsettiğim gibi projenin herhangi bir ön satışı yok. Sadece BNB stake edenler bu projeyi satın alabilecekler. Token fiyatı Bancor verilerine göre şekillenen fiyat arz eğrisindeki rotasını takip eder. Token satışları arttıkça eğrinin üst sınırı da yükselir. Ama doğal matematik temellerine göre ne kadar erken o kadar ucuz mantığıyla çalışır. Amo sistemi aracılığı ile ne kadar fazla token üretilirse bir sonraki AMO üretim maliyeti daha fazla olur. Bu sadece token fiyatı yeni bir zirve yaptığı zaman yeni bir token üretileceği anlamına gelir. Basitçe özetlemek gerekirse bu AMO sisteminde ilk girmek daha karlı olduğundan bahsetmişler. Bir de referans sistemleri var. Eğer yeni bir katılımcı sizin referans numaranızda Ninja token satın alırsa satın alınan tokenların %10'u size ödül olarak verilir. Ayrıca AMO sistemine göre aldığınız tokenlar daha değerli olacaktır denmiş. Burada token metrikten bahsetmişler. 3.8 milyon Ninja token var. Zincir ağı Binance Smart Chain ekip için maksimum ayrılan token %16. Soft hard cap 1 milyon Ninja, hard cap 2 milyon Ninja olarak belirtilmiş. Ekip için ayrılan token, AMO ve referans sistem 2.8 milyon max üretim. Farm ve stake önceden üretilen 800K Ninja için ayrılmış. Cake Snapshot'ındaki ödüller ise 120K Ninja ayrılmış. Bounty yani yine airdrop tarzı bir ödül önceden üretilen 80K Ninja ile Ninja olarak belirlenmiş. Şimdi burada daha özet haline getirmişler. Toplam arz en fazla 3.8 milyon Ninja olabilir. Bu sayıya ulaştığında geliştiren ekip maksimum toplam arzın %16'sına sahip olmuş olur. Farm, stake ya da diğer işlemlerde geliştirilen ekip herhangi bir pay almaz. 0.05 LP ücreti yeniden alım ve yakım için kullanılır. Projenin hem arzının sınırlı olması hem de yakım için belirli bir miktar ayırmaları gayet güzel olmuş. Farm için önceden üretilen 800K Ninja toplamda 7,5 yıl sürede şu şekilde dağıtılır. İlk 6 ayda 200, takip eden 1 yıl için 200K, tekrardan 2 yıl içinde 200K diye bu şekilde lineer bir sistemle ayırmışlar. Burada ise kontrat adreslerini görebiliyoruz. Şimdi burada yol haritasına bakıyoruz. Automatic Minting Offering başlangıcını göstermişler. Burada AMO'yu yani. Sosyal Bounty kampanyası, farming başlangıcı, staking başlangıcı bunları gerçekleştirmiş ekip. Burada dikkatimi çeken bir özellik oldu. Bakın burası çok güzel. NFT üretimi ve NFT marketi de 2022'nin ikinci çeyreğinde karşımıza çıkacak. Şimdi sistemi kullanmaya başlayalım. Dediğim gibi birçok özelliği var projenin. Şuradan ben de sizlerle birlikte başlayacağım. Bakın bu alanda DEX'leri var. Yani swap işlemini gerçekleştirebileceğiniz alan var. Örnek veriyorum, elimde BNB var. Bu BNB ile işte ne kadar BNB var elimde? 0.2'lik BNB var. 0.1'lik BNB ile Ninja almak istiyorum. 295 tane Ninja alacağım. Tabii ki öncelikle cüzdanınızı buraya bağlamanız lazım. Ve Binance Smart Chain ağına geçmeniz lazım. Ben daha öncesinde bağlandığım için otomatik olarak algıladı. Bir de dikkat ederseniz sistem, yani site çok hızlı. Bakın çok hızlı bir şekilde oradan oraya hemen geçiyor. Bu yani dikkatimi çekti. Çünkü ben Pancake'te falan alım satım işlemi yaparken bayağı bekliyorum. Çok canım sıkılıyor. Yani yeni başlayan bir projenin DEX'in bu kadar hızlı olması Hoşuma gitti. BNB ile biraz Ninja alacağım. Hemen ben şöyle 0.1'lik BNB ile bir Ninja alayım. Swap paneline basıyorum. Confirm Swap dedim. Ve buradan da onaylayacağım. Onayla paneline bastım. Close diyorum. Şu an swap işlemi gerçekleşti. Bakın 295 tane Ninja'ya sahip oldum. Burada farm paneli var. Şimdi swap işlemini gerçekleştirdik. Görmüş olduğunuz gibi elimde 295 tane Ninja bulunuyor. Bu ninjalardan şöyle likidite sağlayacağım şimdi. Öncelikle likidite farmlarına bakalım. Farmlarda hangi likiditeyi sağlamak daha karlı, mantıklı. Burada Ninja Boost'un APY'sini görüyoruz. Bakın yıllık %75 APY veriyor. Ninja BNB'nin %76, Ninja Cake'in ise %51. Burada toplam kilitlenmiş likiditeyi görüyoruz. 18.262 dolarlık bir likidite sağlanmış buraya. Aynı şekilde BNB paritesinde de 18.656 bin dolarlık bir likidite sağlanmış. Ben şimdilik Ninja Boost paritesine likidite sağlamayı planlıyorum. Bunun için ne yapacağız? DEX paneline giriyoruz. Bakın burada likidite paneli bulunmakta. Add Liquidity seçeneğini seçiyorum. Burayı Boost yazacağım. Ninja'yı yazalım öncelikle. Daha sonrasında bir token daha seçmem gerekiyor. Buradan Boost yazıyorum. Şunu Max paneline tıkladım. 295 tane Ninja 48 dolara eş değermiş. Buradan Approve Ninja paneline tıklıyorum. Daha sonrasında onayla seçeneğini seçtim. Şimdi şuranın dolmasını bekliyorum. İşlemi tamamladım. Bir de Approve Boost paneline bastım. Onayla seçeneğini seçtim. Evet, şimdi Supply paneline tıklıyorum. Confirm Supply seçeneğini seçtim. Daha sonrasında burada tekrardan onaylama seçeneğini seçeceğim ve bu işlemi de tamamladım. Şimdi şuradan LP elde edebilmek için şu sürecin beklemem lazım. Bakın buraya sürecin devam edip etmediğini göstermeleri de güzel olmuş. Direkt ben eskiden alışkanlık olmuş. Direkt buradan Activity panelinden acaba devam ediyor mu işlem, etmiyor mu diye kontrol ediyordum. Direkt şuraya gelmesi güzel. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Ninja Boost paritesine LP sağlamış oldum. Bu LP'leri gidip farm panelinden Ninja Boost paritesine stake edeceğim. Stake paneline tıklıyorum. Onayla seçeneğini seçiyorum. Transaction doğrulandı. Tekrardan Stake paneline tıklıyorum. Bakın burada Stake ve Unstake var. Stake etmek istediğim için buradayım. Elimde 113 LP'lik Ninja Boost bulunmakta. Max paneline tıklıyorum. Submit diyorum. Ve tekrardan onaylama seçeneğine basıyorum. Şimdi işlemin onaylanmasını bekleyeceğim. Şurada deposit yapıyorum şu an. Şu an görmüş olduğunuz gibi Harvest paneli açıldı. Yani kazanmış olduğum ödülleri buradan toplayabileceğim. Stake Unstake paneline tekrar tıklayıp buradan Unstake seçeneğini seçtiğimizde isterseniz LP'leri bozabilirsiniz. Buradan LP'leri çıkarıp daha sonrasında DEX platformuna gelip buradan sağlamış olduğunuz LP'yi bozmanız mümkün. Şimdi ben buraya 50'şerden 100 dolarlık bir yatırım yapmış oldum. Tabii ki bu tarz yatırımlar çok riskli oluyor.
Projenin belli başlı özellikleri hoşuma gittiği için deneme amaçlı bir 100 dolar bıraktım. Umarım karlı olur. Şimdi burada stake paneli bulunuyor. Ninja Staking görmüş olduğunuz gibi elinizdeki ninjaları buraya stake edebilirsiniz. Yani sadece ninja kazanacaksınız buraya yapmış olduğunuz stake işlemleri sayesinde. Şimdi isterseniz gelin bir 10-15 dolarlık da Ninja Stake edelim buraya. Ninja Staking paneline stake işlemi gerçekleştirebilmek için elimizde Ninja olması lazım. Bunun için ben gideceğim DEX'e tekrardan. Bakın burada swap paneli bulunuyor. Buradan boost, elimde bulunan boostlarla Ninja almam gerekiyor. Şunları ters çevirdim. Elimde bulunan 221 doların da 21 dolarıyla Ninja alacağım. Swap paneline tekrardan basıyorum. Confirm Swap paneline bastım. Onayla seçeneğini seçiyorum. Close paneline bastım, kapattım. Şimdi şuradaki pending işlemi dolunca 21 tane 21 dolarlık Ninja'm olmuş olacak. Swap işlemlerini gerçekleştirirken burada da Ninja BNB paritesini görebiliyorsunuz. Şuradan Ninja Boost'a geçelim. Bakın Ninja Boost'un tahtasını görebiliyorsunuz. Burada da fiyat yazıyor. Ninja Cake tahtasını görebilmeniz de mümkün. Şimdilik şuradaki candlestick yani çubuk, bildiğimiz borsadaki mum çubukları aktif değil. İlerleyen zamanlarda aktif olursa daha güzel bir görsel karşımıza çıkabilir. Şimdi ben şuradan Ninja Boost paritesini kullandığım için buraya geçeceğim. Görmüş olduğunuz gibi fiyat 0.17'lerdeymiş. 0.16'lara kadar düşmüş. Pending işlemi de tamamlandı. Şu an Ninjalarım geldi. Gidelim buradan Stake paneline tıklayalım. Action paneline tıklıyorum. Daha sonrasında onayla seçeneğini seçiyorum. Şu an bu işlemi de tamamladım. Şimdi ise tekrardan Action paneline basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi cüzdanımda 128 tane Ninja varmış. Ninjaların tamamını buraya bırakacağım ve Ninja kazanmaya başlayacağım. Şuradan onayla seçeneğini seçiyorum. Evet. Şimdi Ninja Stake etmeye de başladım. Pending Reward olan bölümde yavaş yavaş Ninja kazanmaya başlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi ufaktan da olsa kazanmaya başladım. Şimdi şurada Bounty programları var. Telegram'ınızı buraya bağlayıp 5 puan kazanabiliyorsunuz. Twitter'dan takip edip daha sonrasında bu tweet'i retweet edip 5 arkadaşınızı ekleyip Ninja ve BNB BSC hashtagleriyle Bounty programından hak kazanabiliyorsunuz. Eğer YouTube'a bir video çektiyseniz 3 dakikanın üzerinde bununla da 100 puan alıyorsunuz. Bir makale yazdıysanız 50 puan alıyorsunuz. Mimler, görseller tamamladıysanız da bunlardan 20'şer puan kazanıyorsunuz. Bu puanlar dahilinde de çeşitli Ninja ödülleri alabiliyorsunuz. Burada AMO var bir de. AMO yani Automatic Minting Offering sistemi bulunmakta. Buraya BNB stake ediyorsunuz. Bunun karşılığında ise Ninja kazanıyorsunuz. Yani herhangi bir ön satış yok. Tamamen stake ve farm üzerine, swap üzerine çalışan bir sistem. Şimdi ise birazcık BNB deposit edeceğim. 0.05'lik BNB deposit ediyorum buraya. Bakın görmüş olduğunuz gibi Your Purchase Ninja 4.60 olarak gözüküyor. Amo'ya tıklıyorum.
Buradan tekrardan onayla seçeneğine bastım. Şu an pending sürecinde. Pending sürecinin dolmasını bekliyorum şu an. Evet. Bu işlem de tamamlandı. Deposit etmiş olduğum BNB'lerle Ninja almış oldum. İsterseniz bir de Ninja'nın kontrat adresini buraya yapıştıralım. Şu alana. Hemen Ninja'nın kontrat adresi neredeydi? Şu alanda bulunuyor. Yukarı geldim. Ninja token diyor. Hatta şuradan da alabiliriz. Hemen şurada Binance Smart Chain kontrat adresi bulunmakta. Kopyaladım. Hatta şuradan direkt cüzdana tıkla seçeneğini seçtim. Jeton ekle seçeneğini seçiyorum. Ve 4.6 Ninja'yı bu alanda görebiliyoruz. Bir de referans programları bulunmakta. Buradaki referans linkiyle arkadaşınız gelip Ninja satın alırsa satın almış olduğu Ninja oranı dahilinde %10'u referans olarak size gidecek. Bu da gayet güzel. Burada ise referans ödüllerinizi ve referanstan gelen kişi sayısını görebiliyorsunuz. Bir de burada Cake Airdrop'u var. Bu Cake Airdrop'u daha önce yapılmış. Burada Ninja Starter bulunmakta. Yani ön satış diyebiliriz buna. Şuradan tekrardan tıklayayım. Burada Fundi ve Creation'ın ön satışları gerçekleşmiş. IFO Initial Farm Offering demek. Yani farm sağlayanların ön satışa katılabileceği bir sistem. Burada bir de analistik paneli bulunmakta. Buna tıkladığımda Ninja Swap ile ilgili bilgileri daha detaylı alabilirim. Buraya istediğiniz likidite havuzunu yazabilirsiniz veya direkt Ninja Swap'ı yazabilirsiniz. Burada total likiditeyi, 24 saatlik hacmi, transaction'ı görmeniz mümkün. Price zaten şu an gözüküyor. Buradan fiyatla ilgili grafikleri görebiliyorsunuz. Şuradan aracı açtığımda fiyattaki değişiklikleri bu şekilde görebiliyoruz. Bakın BNB 24 saatte %16'lık bir yükseliş gerçekleştirmiş. İşte Boost paritesinde de %12'lik bir yükseliş gerçekleştirmiş. Burada Overview genel bakış panelinden de likiditeyi, 24 saatlik hacmi, Ninja Swap ve Boost paritelerindeki değişimleri buradan tek tek görebilmeniz mümkün. Ninja Swap'taki likidite görmüş olduğunuz gibi çok az. Yeni bir proje. Bu tarz projelere yatırım yapmak çok risklidir. Göze alamayacağınız riskte yatırımlar yapmayın. Ben sadece burada likidite nasıl sağlanır, işte farm nasıl yapılır gibi böyle merkeziyetsiz borsalarda işlem yapmanızda yardımcı olacak bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Daha çok umarım bu video aracılığıyla sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bu ve buna benzer içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Elimdeki para nasıl değerlenir? Ethereum mu, Bitcoin mi? Doğru yatırım nedir? Artıyor her geçen gün aklımdaki sorular. Neyse ki panik yok, altcoinrookie var.